Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ekim ayı kahve ve tarot burç yorumları ve öngörüleri yapacağız. Bu ay çekiliş ayımız biliyorsunuz, bir ay durup bir ay çekiliş yapıyoruz. İki kişiye ücretsiz, üçlü combo diye adlandırdığımız İskambil, tarot ve kahveden oluşan fal bakımı yapıyorum. Bu çekilişe, kuraya katılmak için öncelikle kanalıma abone olmanız gerekiyor. Sonrasında izlediğiniz herhangi bir videonun altına çekiliş yazmanız yeterli olacaktır. Ama şöyle söyleyeyim, lütfen abone olmadan kuraya katılmayın. Çünkü çekilişte isminiz çıkarsa ve abone olmadığınız belirlenirse eğer hak bir başkasına geçmektedir. Buna dikkat edelim. Özel bakım ve danışmanlıklarınız için WhatsApp numaram izlediğiniz videonun altında bulunmaktadır. Aynı zamanda Instagram sayfamda Kahveyda ve YouTube kanalımda açıklamalar kısmında Kahveyda bölümünde iletişim numaram vardır. Ekim ayının hepimiz için sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ay olmasını diliyorum. Şimdi Oğlak ve yükselen Oğlak'la devam ediyoruz. Dışarıdan güzel bir haberiniz var. Bir haber alacaksınız. Haberin içinde E harfi, bir de yukarıda bir U harfi var. Bir bayan var. El sallıyor bir yere giden, sırtı hafif böyle kamburca boynu içinde duran, uzun bir elbise giymiş bir kadın görüyorum. Bu kadın sanki bir yere gidiyor, bir yola gidiyor. Arkasında eteklerini sürüyerek gidiyor ve elini kaldırmış havaya el sallayan bir bayan var. Uzunca da bir yol çıkmış. Öyle söyleyeyim size. Evet. Oğlaklar birazcık gözyaşı mı yaptınız veya bir gözyaşıyla alakalı bir durum mu var bilmiyorum ama bolca bir gözyaşı çıkmış. Hayırlı gözyaşlarınız olsun. Evet. Öncelikle bir konu var. Konu birazcık böyle sizi zorlayabilirsin, canınızı sıkabilir, bir hasta olabilir. Adının içinde N harfi olan bir hasta görüyorum. Bu hastayla alakalı üstünde 3 tane insan var. Altında da 2 kişi var. Birbirine sarılmış, kucaklaşmış gibi gözüküyor. Bir hastanız var. Bu haneden gibi gözüküyor. Yani sizin kendi hanenizin içinden değil de sanki ama çok yakın birileri gibi gözüküyor. Bir hasta haberiniz var. Evet. Çok sıkıntılı değil yani. Ondan emin olmak istedim ama böyle bir hastanede yatma olayı, hastanede yatıp çıkma olayı veya bir hastaneye gidip gelme olayı olabilir. Biraz endişe ve korkularınız var bu konuyla alakalı ama Atlatacaksınız. Şimdi parasal bir durum direkt gözüme çarptı. Şimdi sanki ödemeniz gereken veya vermeniz gereken veya yatırmanız gereken bir para varmış ama bu paraya sanki son anda ekstra eklenen bir ücret, bir para olmuş, meblağ büyümüş ve bu sizin canınızı çok sıkmış ama mecburi olarak elinizden çıkması gereken ve özellikle devlet kapısına, yani bu bir bankaya yatırılacak gibi bir yere, bir kurum ve kuruluşa yatırılacak bir para gibi gözüküyor. Bu paradan dolayı birazcık mali durumlarınızda aksama, birazcık sıkıntı oluşmuş ve sizde öfke yapmış, bu sinir yapmış, ciddi anlamda sizi böyle birazcık darlamış bir konu gibi gözüküyor. Şimdi bazı küslükler ve dargınlıklar görüyorum ama bu küslük ve dargınlığın birazcık böyle 15-20 gündür sürdüğünü görüyorum. Sanki böyle bir kendi kendinize böyle bir kabuğa çekilme, birazcık böyle öfke durumlarınız söz konusu gibi. Bu sırt sırta dönmeler sadece bir kişiyle değil, iki veya üç kişiyle olabilir sanki. Şimdi Oğlak burçları o kadar güzel bir, şöyle yan çeviriyorum, yan çevirdiğimde bakmaya çalışın. İki hörgüçlü deve, inanın çok nadir görülür. İki hörgüçlü bir deveniz var. Çok güzel bir deve, iki ayrı kısmet, iki ayrı nasip, para değeri olan mülk olabilir. Ciddi anlamda hayatınızı kökten değiştirecek bir konu. Çok güzel bir deveniz çıkmış ve devenin bu ağız kısmı, baş kısmı süslü develerden. Fakat bu devenin arka ayaklarını tutan, diz çökmüş bir erkek görüyorum. Böyle nasıl diyeyim size, sırtı etli, orta boylu, böyle suratı şişko, yanakları şişko, başı böyle büyükçe bir erkek arka ayaklarını sinsice geçmiş ve devenin tutmuş, sanki size doğru yol almasını engelliyor gibi gözüküyor. Ama zannetmiyorum bir iki hörgüçlü deveye bir kişinin verdiği güçle onu durdurabileceğini, sadece birazcık ağırlaştırmış ve engellemiş oluyor ama sonuçta o deve size muhakkak gelecek. Onu söyleyebilirim size. Ayrıca bir de yön değiştirmesini sağlıyor sanki, yolunu değiştirmeyi sağlıyor gibi gözüküyor. Ama bu deve her neyse size devlet kapısı aracılığıyla gelecek, hükümet kapısı aracılığıyla. Çünkü çok güzel hilal ve yıldız var. Bu bir miras olabilir, birinden gelecek bir şey olabilir diyebilirim. Onun dışında da şöyle baktığınız vakit aşağıda gözleri dahi belli olan bir balığınız var. Bakın. Tam yaptığınız sıkıntıların arasına gelmiş ve bu balık küçük bir balık değil. Ciddi anlamda sizi çok sevindirecek bir balık ve o balık da önünden bir balık daha tutmuş, ağzında sanki onu taşıyor. Çok güzel bir balık çıkmış. Çok çok güzel iki ayrı kısmetiniz var. Sadece bunların şu an değil, zamanı var. Ama bunlar size gelecek. Böyle düşünün.
Sizi rahatlatacak, size gelecek ciddi anlamda çok büyük ferahlar yaşayacaksınız. Maddiyat ve parasal anlamda büyük güç elde edeceksiniz. Bu eşiniz hanımefendi olabilir veya hayatınızdaki partneriniz olabilir, kardeşiniz olabilir, yakın çevrenizden bir insan olabilir. Böyle eli yüzü nurlu, açık tenli, böyle hafif toplu bir bayan çıkmış. Böyle bir bayanla fikir birliği yaparak, karşılıklı konuşarak bir destek almanızı görüyorum ben. Size gelecek, verilecek bu desteğin sizin için çok önemli olduğunu, bir konuyu beraber halledeceğinizi görebiliyorum. 7 rakamı ile beraber sanki bir şeyleri halletmiş olacaksınız diyebilirim size. Çok güzel bir karınca çıkmış. Karınca da bolluk berekettir. Hatta böyle karıncanın sanki bayan olanı çıkmış gibi, yüzü siması o kadar güzel çıkmış ki bayan simalı bir karınca çıkmış burada. Elleri kolları hareket halinde gözüküyor. Bereketli bir kapı. Bir bayandan gelen sanki bereketli bir kapı, kısmetli bir kapı, bir durum, bir olay, bu bir işle de alakalı olabilir. Bunu söyleyeyim size. Şimdi bir durum yaşayacaksınız sanki. Bu yaşanan durumda böyle birilerinin toplanıp gelmesi gerekecek ama siz bir insanın gelmesini istemeyeceksiniz. Gelmesini istemediğiniz insanın da bir erkeğe diyeceksiniz ki kapı kapalı. Bu kapıdan bu insan girmeyecek. Gelmesini istemediğiniz kişi bir bayan. Bunu da bir erkeğe söyleyeceksiniz. 13 rakamı çıkmış burada. Çok da aydınlık, ferahlık çıkmış. Bir kalple alakalı çıkmış aynı zamanda. Ama aydınlık bir konu var 13 rakamıyla alakalı. İlerleyen günlerde bir sevinç yaşayacaksınız. Bu yaşayacağınız sevinç gerçekten herhalde bütün kısmetler, nasipler size geldi. Bir de şey vardır, bilir misiniz? Para parayı çeker derler. <laughs> Herhalde siz ciddi anlamda ihya alacaksınız. Çünkü burada Alaaddin'in sihirli lambasını görüyorum ben. Bir zaman veriyor. Bu zaman bir saat olarak çıkmış. Lambanın hemen tutulacak tarafında ve saat 12'yi gösteriyor. Evet, 12. Saat 12'yi gösteriyor. Akrep veya kovan aynı yerde çünkü. Çok aydınlık güzel şeyler var, öyle söyleyeyim size. Hoplayıp zıplayıp size gelecekler. Ciddi anlamda önümüzdeki zaman zarfında sizin hayatınızla alakalı birçok şeyin değişeceğini görüyorum. Mesela <clears throat> ani bir taşınma, ani bir ev alma, bir anahtarla alakalı konu, yer değişikliği olabilir. Bayağı büyük değişiklikler görüyorum hayatınızla alakalı ama baktığım vakit bu taraftan şu an için böyle bir düşünce değil. Sonrasında böyle bir düşünce söz konusu gözüküyor. Çok temiz bir alan var burada. Böyle bir tarlanın, böyle bir arsanın satışıyla alakalı bir konu olacak. Bu arsa 300-500 metrekare civarında diyeyim ben size. Bir yer. Çok çok büyük bir yer değil ama şöyle söyleyeyim, sanki her bir metrekaresi ciddi anlamda milyarlar eden bir yer gibi gözüküyor. Bunun için bayağı böyle bir Konuşmalar, bayağı hararetli konular olacak. Bu alanla alakalı 1, 2, 3, 4, 5 tane insan var. Hemen yan tarafında 214 yazıyor. 5 ayrı insan var bu yerin çevresinde. Ama çok güzel bir gelişme. Bunun vakti var. Fakat bununla alakalı bir konu var. Ve çok aydınlık. Yani çok değerli bir yer görüyorum ben burada. Bilemiyorum. Sizin mi, bir yakınınızın mı, aileden gelen bir şey mi, verimli bir tarla mı bilemem. Ama çok güzel bir alan görüyorum ve bu alandan gelecek size fayda görüyorum. Aile ağacı, hayat ağacı gibi bir yer çıktı. Ama sonrasında bu yerle alakalı bir değişiklik şu anda aktığı için görüyorum. Bir araya gelmeler var. 1, 2, 3, 4, 5 kişi bir arada gözüküyor. 4 kişi bir arada gözüküyor. Sonra dağınık insanlar bir arada oturmuşlar. Sanki öyle bir şey ki bir piknik düzenlenmiş. Bu bir aile pikniği olabilir ama sanırım koronadan dolayı mı insanlar bu şekildeler, aile aile mi ayrılmışlar artık bilemiyorum ama grup grup böyle şöyle göstereyim size, bakın çok güzel gözüküyor. Aynı zamanda böyle kubbesi yuvarlak gibi gözüken bir türbe gibi, bir cami gibi hoş bir yer gözüküyor ama böyle etrafında bir sürü dualar var. Kıymetli insanlar da burada yatıyor olabilir. Çok aydınlık bir yer çıkmış buraya. Z harfiyle beraber alınacak bir haber. Yani o kadar güzel kısmetler gözüküyor ki. Güzellikler var, hoşluklar var, sizi sevindirecek durumlar var. Sizi sevindirecek, etrafınızda kıskandıracak durumlar var. Gerçekten öyle söyleyeyim size. Çok hoş gördüm, çok güzel gördüm. Tahmin edemeyeceğiniz birçok şey sanki değişecek. Veya hiç hayalini kurmadığınız şeylerle karşı karşıya kalacaksınız. Öyle diyebilirim size. Veyahut da şu an için çok uzak olan şeylerin aslında çok yakın olduğunu göreceksiniz. Birçok Oğlak Burcu'nun bazı konularda ciddi anlamda değişim ve dönüşüm içinde olduğunu, hatta bunun çoktan başladığını görebiliyorum. Ama inşallah hayırlı olsun, hepsi iyi olsun, en güzelleri olsun. Öyle diyebilirim size. Evet. Sevgili Oğlak Burçları. Bir de tarotlarımızdan ve kehanet kartlarımızdan yardım alalım. Açık tenli bir bayan, parayla alakalı bir konu, karşılıklı bir konuşma, bir başlangıç, haneden dışarı çıkacak genç bir delikanlı olabilir, bir çocuk olabilir. Bununla alakalı bir konu, karşılıklı bir konuşma, kafanıza takılan bir düşünce olabilir, bir yolcunuz olacak.
Bu yolcunuz sanki denizli bir yere gitmek durumunda kalacak. Denizli bir şehir, bulunduğunuz şehir de denizli olabilir ama bu insanın gideceği yer denizli bir yer. Biraz böyle sanki hüzün yapacaksınız ama ferahla gidilen bir yol, sıkıntı yapmayın diyor. Evet, bir zafer kazanmayı gösteriyor. Burada da bir anlaşmayı, bir imzayı, bir sözleşmeyi, hastaysanız eğer şifa bulacağınızı, bazı konuların, nötr olan konuların pozitife döneceğini anlatıyor. Kendi içsel sezilerinizin çok fazla olduğunu, zaman zaman bunları yönlendirdiğinizi, hareket edebildiğinizi gösteriyor. Rüyalarınızla alakalı ciddi anlamda böyle uyarılar alabilirsiniz, bazı şeyler görebilirsiniz. Bunları ciddiye alın, hatta bir kağıt kalem koyun yanınıza, gördüğünüz an yazın, emin olun unutmam diye düşünüyoruz ama sabah kalktığımızda unutabiliyoruz. Birilerinin haneden uzaklaşması olabilir veya sizin bir tayinle, atamayla alakalı bir durumunuz olabilir. Çünkü bu çok ferah gözüküyor. Gideceğiniz yerde bir ferahlık, gideceğiniz bir ortamda uzaklaşacağınız bir ortam, başka şehir, başka memleket veya aynı şehir içinde başka bir yer. Sizin için çok aydınlık ve ferah gözüküyor. Bunu da göz önünde bulundurun sevgili Oğlak Burçları. Efendim, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çekilişimize katılıp şansınızı deneyin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.